Abi demiş sende çok büyük şans var. Nereden biliyorum? Büyük Türkmen teşekkür ederim yumurta için. Çok sağ ol.
Welcome to PUBG Mobile.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ulan yine sisli hava ya. Arkadaşlar o hani 48K popülerlik ya. Onun 5'te 1'i izleyici. 4'te 1'i. 5'te 1'i. Abi sprey atsaydım mezardaydı bence onlar demiş kanka.
Welcome to PUBG Mobile.
DP çok yavaş bir silah, sevmiyorum. Abi ne 12.000'i yeme bizi daha fazladır. Kardeşim ne alaka oğlum? Ben niye yalan söylüyorum? Beni burada 5 kişi izlese de ben şey yani 48.000 kişi izlemiyor arkadaşlar. Bunun istatistiklerini biz görebiliyoruz. Ömer Özel YouTube'dan katıl butonuna basmış kankam. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben niye 7. sıradayım ama? Arkadaşlar hurma göndermeniz lazım. Hurma ya da ay yıldız gönderin. O birinci sırada olan numara 7 diyor bak. Barış eyvallah.
We will be taking off soon. Be prepared.
Kaos Deniz kesene bereket kankam. Bak Kaos Deniz bir tane ay yıldız attı. Hemen hop 6. sıraya geldik. Her bir ay yıldız bizi bir arttırıyor galiba. Günün ilk oyunu arkadaşlar. Bekleyin bakalım. Ya Erdoğu'cum kankacım bence sen orada bir numara yapman lazım bizim gibi adamı. Abi kusura bakma para yok gönderemiyoruz ama kalbimiz sana demiş. Teşekkür ederim kankam. Çok sağ ol. Kesene bereket, gözlerine bereket. Ama buradan bedavaya beni izlerken de elmas kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya Kar 98'de de başlanmaz ki ya. Biz nerede adam vuracağız? Gerçekten soruyorum bunu. Biz neyle silah bulacağız? Nereden vuracağız? Ne yapacağız? Geçen maç bende fişek vardı lan. Ben fişeği unuttum bak.
Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. En iyi silah en iyi kullandığınız silahtır. Hani bazen diyorsunuz ya DP mi daha iyi, AKM mi? Hangisini daha iyi kullanıyorsan o silah iyidir ama genel olarak hani söylersem en güzel silah M416 arkadaşlar. Aksini iddia eden ya oyunu bilmiyordur ya da bilmiyorum. Burada kimse yok diye rahat rahat geziyorum ben ama hızlı çıkacağım buradan. Yani en iyisi aha fişek buldum ya. Çok çok temiz kalpli adamız. Bugünlerde çok fazla fişek buluyoruz ya. M4 kullanma artık sıkıldım demiş. E kankacım ne istersin? Ne verelim sana? Ne verelim güzel kardeşim? Ha söyle bana. Ne oynayayım? Yani en iyi oynadığın silahı oynamaz mısın kankam bunda yani? En iyi ben M4'le oynuyorum. Çok kill alıyorum. Ölme şeyim yok. Biraz yakışıklı yayıncı izleyelim demiş. Bana biri yürüyor. Kim? Ferhat. Ferhat mı? Dur bakayım. Yok. Onun bir üstü vallahi okuyacağım dur. Mahsunmuş. Mahsun Fidan. Eyvallah kankam. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu oyun gerçekten söyleyeyim birazcık güzel bir oyun. Bak harbi. Böyle oyunlar ve kalabalık yere atlamayan oyunlar genelde zevkli, zorlu, aksiyonlu geçer. Haberiniz olsun. Bir anda her yer ana baba günü olabilir. O ne demek bilmiyorum ama kalabalık olur yani. Bilal Uçar hoş geldin kankam. Teşekkür ederim. Oo 2 numaraya gelmişiz biz. Arkadaşlar 2 numara bir ay yıldız gönderin. Kardeşiniz 1 numara olsun orada. Hurmayla ve ay yıldızla artıyor kankam. Aynen. Fişek atmışlar oraya basar mısın? Kanka basarım, niye basmayayım? 6x vardı demiş. Vallahi ben de görür gibi oldum ama sonra araç sesi duyuyorum lan. Aşağıda durmuşlar. Yayınım açıldı sandım. Ben dedim ne oldu? Aha dur gitti. Gitti. Beni bot sandılar.
YouTube'dan katıl butonuna Menderes tıklamış. Eyvallah, kesene bereket kanka. Sadece 33 mermim var. Ne yapabilirim ki 33 mermiyle? Yerde yatıyordur büyük ihtimalle. Bak burada bir yerde yatıyordur o ya. Nerede lan bu? Oğlum adam nereye gitti? Nerede sizce? Aşağıya inmiş olabilir demiş. Kanka hani aşağıya inmişti? Yeminle bak o aşağıya inmiş olanı bulacağım. Dur. Kim demiş onu? Nerede o aşağı? Aşağıdaki adama gitmiş diyen neredesin? Neredesin kankam? Neredesin kankam? Kaçma.